Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, siyasi partilerin saygıdeğer temsilcileri, Hacı Bektaş Veli'nin gönül dostları beraberiz. Bir bilgeyi, bir saygın insanı, bir gönül insanını Hacı Bektaş Veli'yi anıyoruz. Sevgili dostlar, yaşadığımız yüzyılda Hacı Bektaş Veli'yi sadece dini, ulvi veya mistik bir kimlik olarak anamayız. Menkıbelerinin, söylencelerinin içinde bulunan hakikatleri de bulup çıkarmak zorundayız. Çünkü Hacı Bektaş Veli anlayana, anlamak isteyene, içinde bulunduğumuz bu kirli yüzyılda iyi bir insan olarak kalabilmemizin yolunu gösteriyor. Biliyoruz ki iyi bir insan olarak kalabilmenin, iyi bir insan olarak yaşamaya devam edebilmenin temeli ahlaktır. Bu bağlamda Faik Ahmet, Hacı Bektaş, Mevlana, Yunus Emre, Balım Sultan gibi erenler Ahmet Yesevi ahlak temelli din anlayışının Anadolu'daki en önemli temsilcileridir. Ahlaklı olmak, vicdanlı, adaletli olmanın yoludur. Sevgili dostlarım, Hacı Bektaş Veli Horasan'ın Nişabur şehrinde doğdu. Nişabur bugün İran toprakları arasındadır. Horasan ise Kuzeydoğu İran ve Afganistan, Türkmenistan, Pakistan ve Tacikistan'ın bir bölümünü kapsayan büyük bir bölgenin adıdır. Bu nedenle bugün Afganistan'da ne oluyorsa ve biz Afganistan gibi bir ülkenin huzura kavuşması için ne yapmamız gerekiyorsa gerekli olan reçete Hacı Bektaş Veli ve diğer Horasan erenlerinin öğretisidir. Dinimizde bir sorun yoktur. İslam barış, kardeşlik ve adalet dinidir. İslam akıl dinidir. Ancak üzülerek ifade edeyim ki bugün İslam coğrafyası şiddetin, terörün, nefretin merkezine dönüşmüş durumdadır. Kadın hakları, ayrımcılık, ötekileştirme, gelir dağılımı eşitsizliği, insan hakları, çevre, hukukun üstünlüğü, adalet gibi konularda köklü sorunlar yaşanmaktadır. Dediğim gibi sorunlarımızın nedeni güzel dinimiz değildir. Ancak bu güzel dinimiz bazı çevrelerce ve kendi çıkarları doğrultusunda yorumlanınca az önce belirttiğim büyük sorunlar ortaya çıkmaktadır.
Sevgili dostlarım, bu sorunları çözmek zorundayız. Bunun için de Müslüman ülkelerin içinde bulundukları gerçeklikle soğukkanlı bir şekilde yüzleşmeleri gerekmektedir. Bu bağlamda adaleti yeniden öğrenmeliyiz. Paylaşmayı yeniden öğrenmeliyiz. Kimseyi ötekileştirmemeyi yeniden öğrenmeliyiz. İnsan haklarını, kadın erkek eşitliğini yeniden öğrenmeliyiz. Gelir dağılımı eşitsizliğini, şeffaflığı, hesap verebilir olmayı yeniden keşfetmeliyiz. Kayırmacılık yapmamayı, komşusu açken tok uyumamayı, çocuğun üstün yararını yeniden öğrenmeliyiz. Ve bu sürece önce kendimizi onararak başlamalıyız. Başlarken kişisel hırslarımızdan, ihtiraslarımızdan arınmalıyız. Hacı Bektaş Veli'den öğrendiğimiz gibi kul hakkı yemeden, hak etmediğimizden uzak durarak yaşamalıyız. Temizliği, salt beden temizliğinin de ötesinde yaşadığımız çevrenin temizliği ve doğanın yaşam hakkıyla birlikte düşünmeliyiz. Bunlar da yetmez. İyilikte yarışmalıyız. Ama haksızlığa, adaletsizliğe karşı da direnmeliyiz. Ve hiçbir zaman umutsuzluğa düşmemeliyiz. Hacı Bektaş'tan öğrendiklerimiz kısaca bunlardır. Sevgili dostlar, Batı'nın İslam dünyasında yaşanan şiddeti İslamofobi olarak tanımlamasını da doğru bulmuyoruz. Bu tanımlama İslam'ın ve dolayısıyla İslam dünyasının suçlu ya da suçun kaynağı olarak algılanmasına yol açmaktadır. İslam dünyasında yaşanan şiddeti inanç ya da din üzerinden değil, insan hakları üzerinden eleştirmek gerekir. Böyle davrandığımızda bir yandan inanca saygıyı gösterirken, öte yandan hangi inanca sahip olursa olsun insan haklarının ihlaline karşı bir evrensel duruşu da sergilemiş oluruz. Doğru olan da budur. Değerli dostlarım, bir Müslüman ırkçı olamaz. Sadece Kur'an-ı Kerim'de değil, Peygamberimizin sünnetinde de ırkçılık lanetlenmiştir. Örneğin sevgili Peygamberimiz veda hutbesinde ırkçılığa karşı son derece net bir tavır almıştır. Aynı inanç ve felsefe Yunus'ta da vardır. 72 millet birdir bize der. Hacı Bektaş Veli de dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. İyiler her an iyidir der. Ve bizler iyilikle yarışmalıyız.
Dolayısıyla ülkemizdeki mültecilere, sığınmacılara karşı da ırkçılık yapmadan yaklaşmalıyız. Çabamız sığınmacıların ülkelerinden ayrılmalarına neden olan koşulları ortadan kaldırmaya dönük olmalıdır. Onları davullarla, zurnalarla ülkelerine uğurlayacağımız günleri hep birlikte kurmalı ve inşa etmeliyiz. İnanın bunu mutlaka ama mutlaka başaracağız. Sevgili dostlarım, bugün Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, Yemen'de, Libya'da İslam adına ve Allah Allah diyerek biri birini öldürenler Müslümanlar. Yerinden yurdundan edilen, ülkelerinden göç etmek zorunda kalanlar yine Müslümanlar. Üzülerek söylüyorum ki istatistiklere göre savaş ve açlık nedeniyle acı çeken çocukların büyük bir bölümü yine Müslüman çocukları. Demokrasi, insan hakları, eğitim, sağlık, toplumsal eşitlik ve adalet gibi temel alanlarda Müslüman ülkeler perişanlığı yaşıyor. Bu perişanlığı, adaletsizliği liyakatli yöneticiler akılcı politikalarla giderebilirler. Bunun yolu da Hacı Bektaş Veli öğretisinden feyz almaktır. Adaletli, akılcı davranmaktır. Çünkü Hacı Bektaş Veli'ye göre akıl Allah'ın yeryüzündeki terazisidir. Dolayısıyla Allah'ın yeryüzündeki terazisi olan akıl sayesinde kişi iyi ile kötüyü, doğruyla yanlışı ayırt etmek zorundadır. Aklını kullanmayan insan, insanlık görevini yerine getirmeyendir. Bu gerçekten hareketle adaletli, hakkaniyetli, vicdanlı ve ahlaklı yöneticilerin peşinden gitmek tüm insanların ortak görevi olmalıdır. İhtiyacımız olan hünkârın aslanla ceylanı kucağında buluşturan huzur, güven ve kardeşlik duygusudur. Mutlulukla söylemeliyim ki ülkemiz bunu bugün büyük ölçüde başardı. Yakın döneme kadar birbiriyle düşman kardeşler olarak kabul edilen toplumsal yapılar, sosyolojik, siyasi ve kültürel katmanlar ülkemizin temel sorunlarının çözümü doğrultusunda bir araya geliyor. Birbirlerinin sözüne, fikrine değer veriyor. Birbirlerinin düşüncelerine kulak kabartıyor.
Bu ülkemiz için yeni bir dönemdir. Bu dönemin ruhunda Faik Ahmet, Hacı Bektaş Veli, Mevlana, Yunus Emre ve onların piri Ahmet Yesevi vardır. Sevgili dostlarım, Anadolu'yu bize yurt yapan, bu toprakları bir ilim, irfan coğrafyasına dönüştürmek için çaba harcayan bütün erenlerimizi, velilerimizi, mürşitlerimizi, pirlerimizi, dervişlerimizi, dedelerimizi huzurlarınızda bir kez daha rahmet ve şükranla anıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımıza, şehitlerimize ve gazilerimize de Allah'tan rahmet diliyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.